Printonomi'den herkese merhabalar. Şimdi gerçekçi mockup nasıl oluşturabiliriz onu göstereceğim. Arkadaşlar biliyorsunuz bir boş görselimiz oluyor, boş mockup'ımız oluyor ve bir tane dizaynımız oluyor ve üzerine biz mockuplama işlemi yapıyoruz. Burada bakın gölgeler var, kıvrımlar var. Direkt dizaynımızı koyduğumuzda çok da gerçekçi durmuyor. Bunu daha gerçekçi hale getirebiliriz. Bunun için neler yapabiliriz? En basit düzeyde hiçbir şeyle uğraşmak istemiyorum diyenler şunu yapabilir. Tabii Photopea.com'dan yapıyorum. Herkes yapabiliyor. Ücretsiz bir uygulama. Photopea.com'a girdiğinizde görsellerinizi ekrana sürükleyin. Zaten başlayacak. Benim dizaynım da burada. Ana görselim de burada. Dizaynımı da buraya getirdim. Bakın arkadaşlar, ilk olarak hiç uğraşmak istemiyorum diyenler opaklık seviyesini getirsin. Şöyle biraz düşürsün. Zaten biraz görsel gerçekçi görünmeye başlıyor. Fakat daha fazla nasıl yapabiliriz? Bakın arkadaşlar, bizim ana mockup'ımıza geliyorum ve buradan katmanı çoğalt diyorum. En üste taşıyorum. Taşıdıktan sonra kırpma maskesi diyorum. Clipping mask. Ardından şurada da karıştırma seçeneklerinden sert ışığımı seçiyorum. Bakın arkadaşlar, karanlık yerler karardı ve aydınlık yerler aydınlık oldu. Buna daha fazla özellik ekleyeceğim. Resime geliyorum. Ayarlamalardan şuradan seviyelere tıklıyorum. Mesela siyahları biraz daha karartabilirim. Yine aydınlık bölgede biraz daha aydınlaştırabilirim. Bu sizin elinizde. Orta bölgelerle de yine oynamalar yapabilirim arkadaşlar. Burada istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Bu gayet iyi oldu benim için. Biraz işte aydınlatsak da güzel olacak sanki ama yok. Ha, şurası tamam. Buradan da yine belli aydınlık ve karanlık ışıklar verebilirsiniz arkadaşlar. Bunları verdikten sonra şuradan yine resim kısmından eğer resminiz renkli olsaydı ayarlamalardan ton ve doygunluktan da onun renklerine de değişik müdahaleler yapabilirdiniz. Kısaca buradaki resim kısmındaki ayarlamalardan hemen hepsini kullanabilirsiniz gerçekçi görünmesi için. Yine bakın arkadaşlar, bu tamam, gölgeleri hallettik. Ama şurada bakın kıvrımlı yerler tam istediğimiz gibi olmadı. Bunun için nasıl yapacağız? Şuradan dizaynımı seçtim ve şurada filtre kısmından sıvılaştır kısmını seçiyorum. Sıvılaştırı seçtikten sonra bakın arkadaşlar, burada bayağı bir seçeneğim var. Mesela hepsini genel göstereceğim ki demek istediğimi anlayacaksınız. Bakın şöyle yaptığımda bakın dizaynıma kıvrımlı yerlerine müdahale edebiliyorum arkadaşlar. Yine biraz daha ön taraf diyelim, büyük görünmesini istiyorum. Büyük görünmesi için işte pardon, şuraya tıklayayım. Büyük görünmesi için biraz daha öne çıkartıyorum bu ön tarafı. Şu şekilde yapabilirim. Yani perspektif de verebiliriz buradan aynı şekilde. Buraları biraz daha şöyle işte yerleriyle oynayabiliriz artık kıvrımlarına göre. Bunları ben size bırakıyorum. Buralardan istediğiniz gibi oynamalar yapın arkadaşlar. Artık sizin zevkinize bırakıyorum. Bu şekilde hem gölge efekti vererek hem de arkadaşlar Biraz daha sıvılaştır filtresiyle görselimizi daha gerçekçi hale bu şekilde getirebiliriz arkadaşlar.